Çıkış ne zaman oyunun? Rygrad'ın normalde oyun multiplayer bir oyun değil mi? Yani open world, senin insanlarla kapışabileceğin, tıpkı Rust gibi medieval çağda birbirine girebileceğin bir oyun. Ancak biz multiplayer testini de araya sokup multiplayer base çıkartırsak bu oyunu bayağı bir zaman kaybedeceğiz. Ben istiyorum ki kendi bilgim dahilinde bunu yorumluyorum. Yani oyun yapımcılığından anlayan insanlar varsa istediklerini söyleyebilirler tabii, eleştirebilirler, açığım. Benim mantığım şu: oyunun temelinin sağlıklı bir şekilde oturabilmesi için temel test aşamalarından sonraki onları sizden seçeceğim yine. Çünkü bu izleyicinin oyunu gibi bir noktada. Sizden testerlar alacağım yakın bir tarihte. Onları komple görevlendirip test ettireceğim bilgisayarlarına göre, sistemine göre. Daha sonrasında oyunu single ve co-op şeklinde, ama single deyince hikayeli bir oyun gibi düşünmeyin. Single co-op şekilde oyunu çıkartacağım. Early Access'in de aksisi olarak hep beraber deneyimleyeceğiz oyunu. Hatalarıyla, eksikleriyle, bug'larıyla, nesi varsa asıl oyunla yüzleşeceğimiz sistem en az ne olmalı bizim için? Yazıyor Steam'de aşağı yukarı. Bununla yüzleşeceğiz. Sonra asıl test dönemi benim için o dönemdir. Yani insanların yorumlaması, Rygrad Discord'u daha, daha da büyüyecektir ve oyunu satın almış veya deneyimlemiş insanlar oraya gelip bir takım yorumlar yapacaklardır. Ona göre de optimizasyonları devam ederken, bug hotfix'leri devam ederken bir noktada biz o arkada multiplayer'e odaklanarak official böyle 10 tane falan bir serverla deneme atışı yapacağız. Hikaye böyle. Multiplayer'la birlikte çıkmayacak oyun yani. Benim kararım o yönde oldu. Öncesinde co-op ve single'a çıkacak. Deneyimleyelim diye. Süre vermek doğru olmaz. Çünkü oyun bu yani. Hani ne zaman ne olacağı belli değil. Konu uzamasın diye, süreç uzamasın diye böyle yaptım. Çok uzak bir tarih değil. Forest tarzı olsa daha iyi olur gibi. Abi Forest'ta falan bilgisi yok oyunun. Kıyasladığınız oyunlar çok yanlış oyunlar. Görüyorum bazen. Forest'la kıyaslayanlar var. Rust'la kıyaslayanlar var. Evet, mantığı aynı ama ne arkadaki ekip ne harcanan para, bunların hiçbiriyle alakası olmayan şeyler. O noktada birazcık bizim hatamız herhalde. Oyunun böyle o simülasyon tarafını gizleyip mi diyeyim, bir Medieval Dynasty kafasında, Forest kafasında bir yapılmış gibi insanlar algılamaya başladı. O birazcık beni üzüyor. Çünkü beklentiyi gebertir o. Yani hani bir Forest beklemek çok yanlış. Tahmini fiyat aralığı yok abi, bilmiyorum. Biraz daha Stranded Deep kafasında düşünerek çıktığım bir yoldu zaten ama sonra o evrildi evrildi bambaşka yerlere. Oyunu single yayınlayıp sonra multiplayer update yayınlar aslında güzel. Öyle olacak zaten. Ama single değil. Co-op, arkadaşların oynayabileceksin. Yüksek ihtimal 16 kişiye kadar birlikte oynayabiliyor olacaksınız. Oyunu ilk çıkarttığımızda. Ama tabii ciddi bir test süreci başlayacak. 300 kişiye yakın tester almayı düşünüyorum. 150'den az olmamalı. 200 ya da 300 kişi teste girecek. Sonra orada ciddi fixler atılacak. Ondan sonra da oyunu Early Access'e çıkarmayı planlıyorum. Allah utandırmasın. Bilmiyorum arkadaşlar. Şimdi etrafta görüyorum Efe'ler, onlar bunlar. Herkes böyle bir oyun camiasına girmiş ve ciddi yatırımlarla bu işi yapıyorlar. Biz biraz daha böyle arka kapılarda yapıyoruz oyunu yani. Hikayesi yok oyuna. Hikaye based bir oyun değil arkadaşlar. Ama böyle küçük tutorial'ları, küçük yönlendirmeler olacak. Bu multiplayer bir oyun ama tabii multiplayer aşamasına gelmesi bir ufak bir süreç alacak. Kaç gigabyte abi?
O çok değişir. Şu an 7,5 GB ama o çok daha değişir, azalır diye düşünüyorum. Çünkü optimizasyon aşamasına daha geçmedik tam anlamıyla. Yayıncılara özel erken erişim var mı? Varsa şimdiden talep ediyorum. Vallahi hiç sıkıntı değil. Bütün yayıncılara veririm. Key de dağıtırım. Benim öyle bir derdim yok yani. Herkes oynasın, yorumunu yapsın. Benden çok ağzı salyalı <laughs> bazı arkadaşlar var böyle hani şey olarak söylüyorum bunu. Hani oğlum GTA'yı siker mi acaba falan. Ne diyorsun, manyak mısın sen ya? Simülasyon tarzı hayatta kalma oyunu yapmaya çalışıyoruz. Ne GTA'sı lan? Abi fiyat olarak nasıl? Abi bilmiyorum. Fiyat düşünmedik. Game of the Year hedefiniz var mı? Var kardeşim ya. Şimdi geçen gün oyunu incelemek üzere Enis yazdı. Dedi ki oyunu inceleyebilir miyim kanalımda? Ben size para vereceğim dedim. Olmaz yani. Sen hayırdır dedim ya. Git sen işte GTA 6 falan yorumla dedim. Arkadan Atom geldi işte. Developer ihtiyacınız varsa yaparım bir şeyler abi. Ucunda benim de emeğim olsun. <laughs> Dedim, yürü git, Atom musun, katom musun, tost musun? Dedim git lan buradan dedim. Git hani dedim günlük Elden Ring'ler yap falan. Öyle bir ortamdayız bu aralar. Bakıyorum işte duruma göre eğer böyle verim alabileceğim birini görürsem daha iyi. <laughs> Ulan şaka yapıyorum. Alınmasın kimse. İnşallah patlar oyun. Ya valla çok emek veriliyor. Gönüllü ekibin emeği çok fazla. Benim emeğim çok fazla. Mert Boyin'in emeği çok fazla. Herkesin emeği çok. Umarım güzel olur. Zor bir alanda başladık. Her türlü riski göze aldım bu arada. Yani riski dediğim böyle hani bir başarısızlık. Benim hiçbir zaman beynimde bir başarısızlık yoktur ama olabilir de. Her şeyi başarılı yapacaksın diye bir kaydı da yok. Elimizden geleni yapıyoruz. Burada önemli olan oynayanların, izleyicilerin desteği. Çünkü biliyorsun zor bir kul var. Yani sen bir yemeği pişirdiğin zaman bile 10 insanın 5'i beğenmez ya. İlla bir şey söyler. Ortalama çıkış tarihi ne zaman olur? Abi hiç bunu bilmiyorum. Gözünüzü seveyim. Bakın fiyat ve çıkış tarihi. Bu camiada öğrendiğim ve tecrübe ettiğim en önemli iki konu. Bunları söylemeyeceğim baba. Gerçekten düşünceni aktarsan o gün geldiğinde ve çıkmadığında parmaklıyorlar seni yani böyle diye. Ne oldu yarram çıkaramadın mı falan diyor herif böyle. Ha çıkaramadım. Biz boşuna mı bekliyoruz? Bekleme gör. Bir zararım var sana bunun çıkmamasının. Para mı ödedin? Ne yaptın? Abi bu kadar anlatıyorsun abi 1800 lira çıkıyormuş oyun. Oğlum en az 2000. Biz niş bir kitlesi olsun <laughs> istiyoruz Rygrad'ın. Herkes almasın zaten. Hile çıkıyor sonra. Oyun pahalı olduğu zaman kitlesi daha güzel oluyor. Sadece Fransızlar, <laughs> İngilizler. <laughs> Yok yani şimdi Steam'de fiyatlar arttı da ben Türkiye piyasasıyla yurt dışı piyasasını ayıracağım. Merak etmeyin. Elimden geleni yaparım. Elinize kolunuza sağlık. Emeği geçen herkesi tebrik ediyorum. Gururlandırıyorsunuz. Rane'de helal olsun yapıyor.